Öşür farz mıdır, vacip midir?
Kesimden önce kusuru tespit edilemeyen bir hayvan, kurban edildikten sonra, kesimden sonra hasta olduğunun anlaşılması ve etinin yenilmeyeceğine dair uzmanlar tarafından karar verilmesi halinde etinin imha edilmesi gerektiğinin anlaşılması üzerine kurban dinen geçerli midir? Dinen geçerlidir. Kısa cevabı budur. Bu durumlarda hayvan kusursuz olarak satın alınmış, alıcının elindeyken kurban olmaya engel bir kusurun ortaya çıkması halinde kişi zenginse ayıbı olmayan başka bir hayvan alıp kesmelidir. Yoksulsa yeni bir hayvan alıp kesmesine gerek yoktur. Kusursuz bir hayvan kurban edilmiş, hasta olduğu kesildikten sonra anlaşılmış ise, sağlık sebebiyle etinin imha edilmesi gerekmiş ise bu durumda satıcıya rücu edilip dönülüp kurban bedelinin geri alınmış olması söz konusu olabilir. Bu durumda kurban kesme günleri henüz çıkmamışsa, henüz bayram günleri içerisindeyse, Hanefilere göre bayramın 3. günü akşam ezanına kadar bir süre varsa yeni bir kurban alıp kesmek gerekir. Kurban bedeli kurban kesme günlerinden sonra iade edilmiş ise, diyelim ki satıcı kurban bayramı günlerinde parayı iade etmedi. Bayramdan sonra iade etti. O zaman bu para fakirlere sadaka olarak verilmelidir. İkinci durum, kurban bedeli satıcıdan geri alınamazsa, satıcı ben hayvanı sağlam olarak sattım, ben hastalıklı olduğunu bilmiyordum, içini bilemiyorum, parayı da iade etmiyorum derse, o zaman kurban sahipleri yeniden bir kurban alıp kesmeleri gerekmez. Ancak imkanları yerindeyse tavsiye olarak, her ne kadar vacip olmasa bile, henüz kurban kesim günleri geçmemiş ise kurban bayramı günlerinde ikinci bir kurban alıp kesmeleri ihtiyata daha uygundur fetvasını Din İşleri Yüksek Kurulumuz vermektedir.